Herkese merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda gerçekten sizlere güzel bir airdrop'tan bahsedeceğiz. Niye güzel diyoruz? Çünkü bugün itibariyle borsaya girecek. Dolayısıyla sizler bu airdrop'a katıldığınız zaman borsada 2 hafta sonra bozma şansınız olacak. Niye 2 hafta diyorum? Bunların hepsi videonun içerisinde olacak. Ama öncelikle sizlerden ricamız bir, Para Kazan X kanalımız olan benim kendi şahsi kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Aynı zamanda videoları izledikten sonra bir like atmayı da unutmayın. Ve bir hatırlatma daha olsun. Son atmış olduğumuz Uniswap'la alakalı videomuzu izlemeyi unutmayın. Bir ekleme daha yapayım. Benim aynı zamanda ortağı olduğum TeknoKazanç kanalına da aynı şekilde abone olmayı ve izlemiş olduğunuz videolara like atmayı unutmayın. Şimdi sizlere videonun başında söylemiş olduğum airdrop'a geçelim. Şimdi arkadaşlar bu airdrop'a katılabilmek için öncelikle açıklamalar ve yorumlar kısmında sabitlenmiş olarak bulunan linke bastığımızda karşımıza direkt bu ekran gelecek. Bu ekranda mail adresiniz ve parolanız ile giriş yapıyorsunuz. Şuradan hemen continue'ya basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra karşınıza gelecek ekran aynen bu olacak. Burada yapmanız gereken çok önemli bir adım var. İlk önce Google Authenticator'ı Google Play Store'a gidip indiriyorsunuz. İndirdikten sonra barkod okutma kısmı var. Barkod okutma kısmından buradaki barkodu okutuyorsunuz ve daha sonra size Google Authenticator bir kod üretiyor. Bu kodu buraya giriyorsunuz. Bu kodu girdikten sonra bakın şurada bir ok var. Tıklıyorsunuz buraya. Tıkladıktan sonra iki adım daha var dostlar. İki adımı geçtikten sonra karşınıza gelecek olan ekran burada ne diyor? Verifikasyon linki gönderilmiştir diyor e-mail adresinize. Hemen gideceksiniz e-mail adresinize. Şuradaki Verify Your Email Address butonuna basacaksınız. Buna bastıktan sonra cüzdanınızda ne kadar token olacak? Şuradaki kadar olacak. Bakın şurada ne yazıyor? 100 ASK yazıyor. Fakat burası çok önemli, onu söyleyeyim. Sizler sadece 100 ASK kazanmıyorsunuz. 120 kazanma şansınız var. Artı 20 kazanma şansı. Bu nereden gelecek? Şurada bakın dostlar, ilk başlangıçta giriş yaptığınız bir e-mail adresi vardı değil mi? Getirip bunu bu site içerisinde, ki zaten bu site sizin şuradaki girmiş olduğunuz siteyle aynı. Bu sadece şuradaki sign up kısmı. Buraya bastığınızda görmüş olduğunuz gibi ya da göreceğiniz gibi buraya yönleniyorsunuz. Sizler bu siteye girdiğinizde burada sign up kısmından 100 kazanacağınızı söylüyor. Doğru, ama şöyle bir aşağıya gelelim. Burada bir sürpriz var. Bu sürpriz nedir? Sizler kayıt olmuş olduğunuz e-mail adresinizi buraya yazıp Şu butona basarsanız artı 20 kazanıyorsunuz ki hemen şöyle gösterelim. Bizim burada 100 mü yazıyor? Başka bir sayfaya geçelim. Bakın burada ne yazıyor? 120 yazıyor. Yani aslında bizim hesabımızda şu an 120 tane var. Yani siz 120 tane kazanma şansınız var. Artı şuradan bakın referral kısmı var. Girelim referral kısmına. Sizler şuradan alacağınız copy link ile alacağınız kodunuzu paylaşarak her getirmiş olduğunuz referanstan 5 referansa kadar 100 tane, 10 referansa kadar 10 da dahil olmak üzere 250 tane ve ondan sonra olan 11, 12 ne kadar giderse gitsin 500 adet kazanma şansınız var. Bu güzel bir airdrop, onu söyleyeyim. Çünkü bu airdrop, hemen gelelim, Bithumb Global'de listelendi. Hatta bu video yayınlandığı zaman listelenmiş olacak. Bithumb Global önemli bir borsadır, iyi bir borsadır, onu söylemiş olalım. Kendi borsalarının duyuru kısmında gördüğünüz gibi bu duyuru 14'ünde yapıldı. Bu airdrop da 15'inde başladı. Biz biraz geç kaldık. Bir günlük bir gecikmemiz var. Ama ben bunu gördükten sonra inceledim dostlar. Neyini inceledim? Hemen gösterelim. White paper. White paper'ını inceledim. Birazcık okudum. Ben genellikle airdrop'lara girerken bunu yaparım. Her türlü airdrop'a biliyorsunuz, beni tanıyanlar bilir, girmiyorum. Çünkü çok eskiden 2017 yılında ICO zamanında bir sürü airdrop'a girdim. Ben size girmiş olduğum airdrop'larla alakalı açıp Ethereum'daki cüzdanımı gösterebilirim. 30-40 tane tamamıyla çöp olmuş token var. Çünkü gereksiz tokenlere girmek çok mantıklı değil. Burada biz sonuçta bu ASK tokenleri tutmayacağız elimizde. Ne yapacağız? Satacağız. Satacağımız yer de belli. Şimdi arkadaşlar bundan toplamda 100 milyar tane hard cap, yani toplamda bu kadar üretilecek ama ilk etapta yanlış görmediysem, yanlış okumadıysam 10 milyarın altında olacak. Dolayısıyla bunun yaklaşık fiyatlamaları aşağı yukarı ne kadar olur? Ben size net bir rakam tabii ki söyleyemeyiz ama borsaya girdiğinde göreceğiz. Yaklaşık olarak 0,04 dolar seviyelerinde olması beklenir. Bu soru işaretidir arkadaşlar. Beklenir. Evet sevgili arkadaşlar, biz videoyu çektiğimiz zaman Bithumb Global'de ASK tokenler işleme sokulmamıştı. Ama biz videoyu editleyene ve kanala yükleyene kadar gün içerisinde Bithumb'da listelendi. Şu an güncel fiyatını zaten görebiliyorsunuz. Bizler video içerisinde söylemiştik. 0,004 dolara kadar çıkma şansı, potansiyeli var. Nedir? Şu an piyasa koşullarında bu fiyatın bu şekilde olma potansiyeli var. Ve şu an baktığımız zaman da bu fiyatın yaklaşık onda biri mertebelerinde olduğunu görüyoruz. 0,00 yani 3,054 olduğunu görmekteyiz. Maksimum çıkmış olduğu seviyede bakın burada. Yani genel olarak baktığımızda bizler biriktirmiş olduğumuz ASK tokenleri 2 hafta sonra burada Bithumb Global borsasında buraya gelerek bozma şansımız var. Bir ek yapalım. Bir de arkadaşlar site içerisinde video izleyerek de ASK tokenler günlük olarak biriktirme şansınız olduğundan bahsetmemiştik. Şimdi ondan da kısaca biraz bahsetmeye çalışalım.
Şimdi sitemize geldiğimiz zaman dostlar, görmüş olduğunuz gibi şu an bizim hesabımızda 620 tane var. Burada sizler toplam günde 24 saatte 20 tane video izleyebiliyorsunuz ve bu 20 tane videodan da her birinden 100'er tane kazanma şansınız var. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bakın burada videolar var. Mesela diyelim ki bu videoya tıkladık. Açılan sayfada gördüğünüz gibi şu kısımda bir video görüntülenecek biraz sonra. Şuraya basıyoruz. Şuradan hemen sesi kısalım. Bu video dostlar 16 saniyelik bir video. Videoların dakikaları değişebilir ama verdiği miktarlar hepsinde şu an için 100 ASK olarak gözükmekte. Şimdi video bitsin. Bakın gördüğünüz gibi 100 ASK hesabımıza şu an itibariyle şurada görebilirsiniz işledi. Ve burada günlük limitiniz 20 olarak gözüküyor. Bizim izlemiş olduğumuz bu 5. video. Yani günlük olarak 2000 tane buradan kazanma şansınız var. Ve aynı zamanda kazanmış olduğunuz 120 tane de üzerine eklersek 2120 ilk günde kazanabilirsiniz. Şimdi 2120 ne kadarlık bir miktara karşılık geliyor ona bir bakalım. Güncel kur üzerinden baktığımız zaman 1,15 dolara karşılık geliyor günlük olarak. Bu kurun bizim belirtmiş olduğumuz seviyelere gelmesi koşulu ile 8,48'e geleceğini düşünüyoruz. Yani aslında baktığımızda 0,004'lük bir seviye bizim belirtmiş olduğumuz seviye ve bununla 2120'lik topladığın zaman ASK 8,48 dolara gelme potansiyeli var. Bu tamamıyla potansiyelle alakalı bir şey. Normalde çıkmış olduğu maksimum seviye bu. Bu da 1,9 dolara karşılık gelmekte. Bunu dikkate almanızı özellikle sizlerden rica ediyorum.
Evet, bir de arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Şuradan cüzdanımıza gelelim. Evet, bakın 120 tane bizim hesabımızda ASK token var. Bunları nasıl çekeceğiz? Şimdi çekebilmemiz için 2 hafta beklememiz gerekiyor. 2 hafta sonra buradaki bekleyen balans kısmından şuradaki balans kısmına geçecek. Geçtikten sonra buradaki Bithumb Global'den alacağımız ASK cüzdanıyla, ki bunu bizler çekeceğimiz zaman bir video çekerek de sizlere gösterebiliriz 2 hafta sonra. Buradan alacağımız cüzdan adresini getirip burada dostlar şuradan send ask diyeceğiz. Şuraya yazacağız. Daha sonra çekeceğimiz miktar mesela diyelim ki 2500. Buraya yazdık. Şuradan buraya kayıt olurken girmiş olduğumuz şifremizi girdik ve send dedik. Daha sonra bizim borsamızda bu tokenler gözükecek dostlar. Genel olarak çok basit bir şekilde, hızlı bir şekilde, hiçbir şey yapmadan, sosyal medya takibi şunu bunu yapmadan kazanabiliyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda farklı içeriklerle sizlerle görüşmek dileğiyle. Son olarak sorularınız olursa yorumlara bırakırsınız diyelim ve videomuzu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.